Şimdi Shinobi Life'a yeni başladım diyelim. Shinobi Life'a yeni başladıysan yapacağın şeyler şu. Şimdi önce bir ben şunlara bakayım. E, elementlerim güzel, tamam. Bloodline Bag almıştım da. Bu ne lan? Hiç bilmiyorum. Neyse, Bloodline Bag'lere bakalım bir önce. Önce kod yazacaksınız. Kod yazdıktan sonra size spin veriyor. Spinle spinleyeceksiniz. Ama kod yazarken Picasso mu çıkmış? Çüş lan. Inferno da çıkmış. Bakın beyler. Şimdi kod yazacağınız zaman şunu edit yapacağınız zaman e, şu kodu yazacaksınız. Bu kodu yazacaksınız. Beleş Bloodline Bag veriyor. Ben öyle Bloodline Bag aldım. Boşuna Robux vermek istemedim. Evet, sonra bakıyorsunuz, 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 bakıyorsunuz. Diyelim güzel bir Bloodline gördünüz. Onunla alırsınız. Şimdi ben güzel Bloodline Bag'leri seçip Bloodline'ı seçip geliyorum. Ben de ben de şaşırdım. Saraçi Akuma bir de başka aklıma çıkmış. Oğlum Eternal Mangekyo Sharingan geldi. Rinnegan da geldi. Hay şansıma ya. Oğlum benim ana hesabıma çıkmadı da. Neyse. Önce bir an katlayalım bari. Üf, ana hesabıma nasıl çıkmadı ya? Neyse, kod yazarsanız böyle olur zaten. Ben kıyafet almıştım da. Seviyor, seviyorum kıyafet almayı. Yoksa almayacaktım. Neyse. Sonra buradan gidip rank atlayayım direkt. Lan. Direkt D bir oluyor lan. Ha bir de yirmi spins veriyor. Yedek hesabıma çıkmadı ya. Ha, ana hesabıma çıkmadı ya.
Sarada çıktı. Bir de Sasuke çıktı. Ana hesabıma çıksaydı keşke. Bekle, bir şey yapacağım. Bir şeye bakacağım. Oh tamam. Oh. Tamam, rahatladım. Güzel. Oh. Satoru Akuma vardı bende. Satoru Akuma vardı. Bende. Bunda direkt aklıma yok. Oh, direkt aklıma olsaydı şu an var ya, ben bu hesap ana hesabım olurdu. Neyse, level kasmak için şu, şuna gitmemiz gerekiyor. Şu aptala. Bu hesap artık çok değerli oldu. Neyse, değerli bir hesapla göstersem daha iyi olabilir. Çünkü YouTuber'lar da öyle gösteriyor. Bak, şunların görevlerini yapacaksınız. Bak, on altı K param var şu an. Space'e basılı tutarak ağaca çıkarsınız. Daha hızlı yolculuk yaparsınız. Bak şimdi bu Space'e basılı tutarak uçuyorsunuz böyle. Ağaçtan ağaca ama sadece. Bilgisayar kasarsa böyle uçarsınız. Neyse. Şimdi benim şunu öldüreyim önce. Bankai Itachi'ydi pardon. Bankai Itachi. Bak şimdi param on altı K, on yedi K olmuş. Param on, on yedi K, yirmi K oldu. Belki çok hızlı level atlıyor.
Şimdi stats yapmak istiyorsanız stats'a girin. Stats'a girdikten sonra önce şuna bir, şuna bir, sonra bin altı yüz, bin altı yüz an hesap makinesine girin. Hesap makinesini açtıktan sonra altı yüz altmış dört bölü dört eşittir dört yüz on altı. Şimdi buraya dört yüz on altı yazıyorsunuz. Hepsine veriyoruz. Verdikten sonra şimdi gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şimdi bayağı bir çakramız oldu. Bakalım Bloodline'ımıza. Bloodline'ı e, E Q P varsa çok güzel. Yani Bloodline'ın E Q P aşırı iyi olur. Şimdi bu yirmi yedi level istiyor. Of. Neyse. Eğer kanka diyorsun, ben böyle yapmaya üşenirim falan filan diyorsun. Böyle oturduğum yerden kasılayım diyorsun. O zaman buradan buraya auto click on yazıyorsun. Sonra buradan böyle oturduğun yerden kasılıyorsun. Ben hiçbir şey dokunmuyorum. Böyle hem level kasıyor, hem bloodline'ı kasıyor, hem şeyleri kasıyor falan filan. Bak level oldu, level kırk dört oldu. Stats'a bakalım istiyorsanız. Point. Şimdi Bandai Yakama. Oo, kırk beş oldu. Bandai Yakama kırk sekiz oldu. elli oldu, güzel. Şimdi eğer ben kendim kasılmak istiyorum diyorsanız onu yapın. Sonra auto click off yazın. Auto click off kapatıyor. Şimdi ikisi de elli yedi olmuş şu an. Equip diyorum. Bakalım hani hangi Sharingan gelecek. Normal geldi. Şimdi bir de şuna bakalım. Kiminmiş bu? Bu arada eğer Satori çıkarsa da şanslısınız. Çünkü Satori şey Obito.
Bak. Yine aynı şey. Ama ben bunları belki kasarım. Kasılmış bir hesapla para kasmayı yaparım, gösteririm. Rank atlarsınız. Rank atlamak da size her şeyi iki x veriyor. Para bile. Ee, çok iyi olur. Yani bugün bu kadar olsun. Haydi görüşürüz.